Arkadaşlar merhaba. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün ne oynadığımızı ben de bilmiyorum. Değişik bir oyun oynuyoruz. Böyle bir karakterimiz var. Parkur yapmaya çalışacağız. Mesela bu karakteri alıyoruz. Bak şimdi, bak şimdi. Ben duvar kırmaya çalışacaktım. Adam belini kırdım yanlışlıkla. Ben şunu yapmayı deniyordum. Şöyle. Piu. Bunu yapmaya çalışıyordum. Eğer daha fazla bu tarz oyunlar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok teşekkür ederim. iki bin yirmi birde yirmi milyon abone olmaya çalışacağız. E, iki bin yirmi birin sonuna kadar yirmi milyon abone olmazsak kanalı kapatıyorum. Ve ayrıca eğer kedimi görmek istiyorsanız şu anda yemek yiyor. Instagram'da takip edebilirsiniz. Teşekkürler. Hadi başlayalım. Çok kırılgan bir karakteriz şu anda. Şimdi bu oyunda şöyle bir şey var. Çekiçler ve kırmızı her şey ve lazerler bizi öldürüyor. Hem de direkt tek dokunuşta amel defterimizi kapatıyor. O yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor. <gasps> Evet.
Mesela böyle.
Tamam. Ben hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyorum. Tekrardan doğuyorum ve hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyorum. Çünkü ben hiçbir şeyden kor... Bundan korkuyorum. Bundan korkuyorum. Şöyle bir geri vites yaptım orada. Kusura bakmayın. Yaşıyorum. Lazer! En sevdiğim hayat. Boş şu hayatta var ya, en sevdiğim şey lazerdir. Çocukken hep lazer olmak istemişimdir. Okey. Bunların hepsini... Bu kolaymış bu ya. Bu cidden çok zor değilmiş bence. Hop. Allah. Kapalıyken tam olarak nereden geleceğini bilmiyorum. O yüzden birazcık kafalar karışıyor. Ama çok da buna, buna da düşmem herhalde, değil mi? Bu ne? Bu final mi? Yoksa bir devam var mı bunun? Oo, yukarıda parti var daha fazla. Huu, ama checkpoint yok mu ya? Oo, bombaya bak sen, bombaya. Bunlar bomba galiba arkadaşlar. Bak yanlarında dinamit gibi bir şey var. Kırmızı, özellikle kırmızı olduğu için bundan kaçın. Eyvah, şurada bir nether portalına benzeyen bir şey var. Bakın ortası yeşil, ortası mor olsa tam bir nether portalı olacak. Yani harbiden aynısı olacak. Ama şimdi bir şey diyeceğim. Bunları ben değmeden gidersen çok merak ederim ne olduğunu. Böyle değil mi? Yani buton gibi duruyor. Kırmızı, önünüzde kırmızı bir tuş var. Basmadan durabilir misiniz? Ben duramam. Yok şaka yaptım, ben durabilirim. Eyvah. Eyvah. Sıkıntı yok. Tüm bombalardan kurtulduk. Bu bir taktikti arkadaşlar. Yolculuğumuz daha kolay, daha temiz ilerlesin diye bunu yaptım. Bakın. Sıfır bomba. Şu anda buradaki tek bomba biziz. Aa, bu ne? Wipeout toplarına benziyor ama sadece beyaz. Ha, ben bu duvardan nasıl geçeceğim? Bunlara basabiliyor muyum? Ha, basabiliyormuşum. Sıkıntı yok. Kırmızı olmadıkları için basabiliyorum herhalde. Ha, sanırım lazerden geçmem gerekiyor. Kaç! Açamazsın! Çok kolay lan bu parkur cidden. Merhaba, bunlar bana saldıracak mı? Lan bir çocuğunuzu öldürmüşsünüz. Lan çocuğu öldürmüşsünüz. Çocuğu öldürmüşsünüz. Beni de mi öldüreceksiniz lan? Sizden korkan sizin gibi olsun lan. Nasıl geçeceğim harbiden oradan? Bismillah. Adamlar bana dokunmadı, ben kendim salak gibi düştüm. Adamlar bana dokunmadı bile. Merhaba, ben geri geldim. Galiba bu çocuğun öldüğü yerden ilerlemem daha mantıklı olur benim için. Hiçbir abim sizle hiçbir derdim yok. Ben sadece yolumdayım. Ben yolumdan ayrılmam. Hiç kusura bakmayın. O çocuğa bir şeyler yapmışsınız ama ne olduğunu öğrenmek bile istemiyorum. Kusura bakmayın. Ben yoluma gidiyorum. Ben parkurumu bitiriyorum. Çok da zor değilmiş. Ben az önce niye ölmüşüm mal gibi? Bitirdim galiba, değil mi? Evet, bitirince böyle ölüyormuşuz galiba. Eyvah, bu ne? Seslere bak, çok ses var. Bu lazerde, ben bu lazerden nasıl geçeceğim? Arkası ta- Şimdi hangi tarafa doğru gitsem?
Burası daha kolay gözüküyor. Buraya gideyim. Eyvah! Bana, bana bir şeyler oldu. Baksanıza yamuldum. Ben böyle uyuyorum bu arada cidden he. Şimdi ben gidemiyor muyuz? Gidebiliyoruz. Ben gideceğim ki buradan. Ay yo! Ben lazer, lazerle ölsem daha kolay ölürüm. Bence lazere gideyim. Şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil, şimdi. Hmm. Hmm, sakat kaldık ha. Benim adım Berk Muhammet. Ben dünyanın en hızlı insanıyım. Ben Flash'ım. Hmm. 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 Ah! Ben Barry Allen. <laughs> Kolaydı. Tamam, şimdi ne yapacağız? Ölürsem bir daha oraya geçmek zorunda olacağım. Bu birazcık karışık karışık bir şeye benziyor. Wow! Bak burası çok temiz gözüküyor. Burası çok temiz. Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi değil. Ben Barry Allen. İlerleyen arabalardan, mermilerden, Superman'den, her şeyden daha hızlıyım. Ne kadar uzaktan gidersem o kadar karlı olurum herhalde. Ya da üzerinden zıplayayım. Şimdi değil. Şi, şi, dur değil. Şimdi! Ay yaşıyorum lan. Ne oldu? Ee, ne oldu? Ne oldu? Ya bu dümdüz gidersem olur herhalde ya. Ha. Bu beni zıplatıyor mu patlıyor mu? Bu beni zıplatıyor mu patlıyor mu? Çok merak ediyorum şu anda. Bence beni zıplatacak. Of, kafalar çok karışık. Güveneceğiz artık, yapacak bir şey yok. Eyvah, nereye gidiyorum? Nereye gittim? Ay yaşıyorum. Niye yaşıyorum? Şurada ne yazıyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Bu ne? Bitirdim. Bitti mi?
Ne oluyor ya?
Neyse yüzde doksan dokuz imkansız haritayı bitirdik herhalde. Sen nesin? Boks ringine benziyor. Bu yüzde, bu da imkansızmış galiba arkadaşlar. Bu harbiden imkansıza benzemiyor değil açıkçası bu. Bu ne? Ben hapsolmuşum burada. Yo, bacaklarım yok. Hala yürüyebilirim. Ben öyle bir zıplayacağım ki şimdi. Bak şimdi, bak şimdi. Yo! Aldım ama onu. Saymıyor. Hmm. Şöyle yaparsam. Geri ayağa kalkamıyorum ki öyle ama olmaz o ama. E ben bunu nasıl geçeceğim? Bak şimdi. Aa buldum. Aa o kır... Nasıl, niye kırıldın? Bir şey diyeceğim. Senin kırılmama, senin kırılmaman lazım. Niye kırılıyorsun? Hmm, bulacağız. Dümdüz yürürsem daha kötü oluyor. Aa, har lan! Ne? Sorgulamayalım. Geçtik. Aa sandalye, yorulmuşsundur diye sandalye vermişler bana. Çok iyi, checkpoint aldık. Checkpoint'e ihtiyacımız vardı. Aha kırmızı şeylere basarsak ölüyoruz arkadaşlar. Kırmızı şeylere basmıyoruz lütfen. Buna, bu kötü bir şeye benziyor. Bu kötü bir şeye... Bu kötü bir şeye benziyor. Dedim size kötü bir şey olduğunu. Dedim yani ama oraya gitmezsem nereye gideceğim ki başka? Ha niye öldüm? Dur başı, başaracağım bunu dur. Ama neden öldüğümüzü anlamadım az önce. Şu anda neden öldüğümüzü anlamadım. Ben neden öldüm? Biz neden ölüyoruz? Biz neden yaşıyoruz şu anda? Şöyle sakince gidelim. Onu kırmadan önce şu aşağıya bir bakayım. Heh bak şuraya. Aynen. Niye öldüm? Niye öldüm? Ne? Neyse neyse çok zor. En azından zor olmadığı için birazcık daha. Neyse neyse en azından zor olmadığı için yapabiliriz.
Hmm. Burada harcamam gerektiğinden fazla zaman harcadığımı düşünüyorum. O yüzden artık bunu yapmam gerekiyor. Boş yapmayalım artık lütfen. Şöyle yavaş olalım. Heh, aynen. Checkpoint'imizi alalım gidelim. Bak bunu da atladım çok kolay bir şekilde. Merdivenlerimizi çıkalım. Mis gibi mis gibi. Merhabalar. Bu ne? Bu iyi bir yere benzemiyor. Benziyor. Geldim. Otomatik kapı. Jedi miyim lan ben? Ben açtım kapıyı. Merhaba. Eyvah. Burada bir şey yok ama buradan geçerim. Ha, nereye nereye gitsen şimdi? Kırmızıya basarsam ölürüm. Burada benim savaşmam gereken birisi var. Bana bakıyor. Burada araba var. Ehliyetim de var. Bence buraya geçerim ben. Kırmızıya basmayacağız. Kırmızıya basmayacağız. Bu ne? Aa, arabaya binebiliyorum. Binelim. Ey eyvah. Keşke binmeseydim. Bir şeyler yaptım. Ne oldu? Burada doğdum. <laughs> Arabayı biniyorum. Baksana. Çok saçma. Yapayım o zaman şurayı ben. Dur ama bir şey diyeceğim. Ben oyunu bozmuş olabilirim. Şş, tamam düzeldi. Düzeldi. Oyunu bozdum zannettim. Buraya basarsam ölüyorum değil mi? Aa ölmedim. E bu çok kolaymış. Hem puzzle. Her ışınlanma noktası beni farklı yere götürüyor. Şimdi anladım. O zaman benim buraya girmem gerekiyor. Selam koçum benim. Sadece bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Bay bay. Pardon geri geldim. Heh. Hop. Bu ne yapıyor? Bu beni geri götürüyor. Şuraya zıplayayım o zaman. Ne? Anladım dur. Ya hak. Beni ne kadar zıplatıyor? Ey eyvah. Nereye?
Annem nereye gidiyorum ben?
Yetişecek miyim? Hmm. Selamlar. Ben geldim. Ee, burası kolay bir parkura benziyor. Ben severim bu tarz parkur. Bu ne kadar kolay ölüyorum burada. Merhaba. E yıkıldı. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam edelim, devam edelim. Yo hak. O da onu da kırdık. Bunu da kırdık. Her şeyi kırıyorum.
Buraya kaç kiloyum ben?
Tamam, sakin ol Mami. Mamicim sakin ol. Biz böyle işimizde işimizdeyiz biz. Biz sadece işimizdeyiz. Ama bir şey diyeceğim. Galiba bu harita bozuk. Oraya nasıl gideceğim? Ben oraya gidemem ki. Ben galiba oraya gidemem. Haritanın bozuk olma ihtimali çok yüksek. Epik parkur haritası daha bulduk. Bakalım ne kadar epikmiş. Tahminimce buradan gideceğiz. Arkamda başka insanlar olduğunu görüyorum. Kalabalığız. Hani mahalle savaşı mı yapacağız? Ne yapacağız? Mahalle dövüşü. Düştüm. Çıkabilir miyim geri? Çıkarım lan. Allah! Dedim size çıkarım diye. Bak checkpoint'i de aldım. Ya. Evet merhabalar. Siz bayağı e, tehlikeli abilere benziyorsunuz ve sinirlisiniz. Ne oldu? Neyiniz var? İyi misiniz? Şu yeşil olan birazcık sinirli gözüküyor. Ha, yanınızdan geçsem? Yok. Ama size düştü. Size salaksınız. Anladım. Galiba hepsini tek tek oradan düşürmem gerekiyor. Yoksa bunlar beni öldürüyor. Şöyle yapayım. Kafa atayım size. Ya hak! Yeah. Ne oldu lan? Hepinizi yıkarım böyle. Tek yumruğuma bakarsınız lan. Dört kişi. Be oh, beş kişi bunlar. Bismillah. Bir kişi kaldı. Tek yumrukta dört kişi devirdim. Bence gayet başarılı oldu. Kırmızıya dokunmadan geçebilir miyim? Şöyle. Çok gittim. Çok gittim. Çok gittim ya. Şöyle yapsam.
E direkt bunu yapabilirdim ben. Niye uğraştım ki onları devirmekle? Baksana. Hop. E bu çok kolaymış. Ben boşta... Ne oldu? He? He? Ne oldu? He? Tamam, buraya da ince yerlere basa basa gitmemiz gerekiyor sanırım. Ve... Aa! Ben çıkarım ki oraya yere. Bak şimdi, bak şimdi. Lan! Ayağım takıldı, düştüm. Kusura bakmayın. O zaman şöyle yapsam ne olur? Bitirdim. Çok iyi. Havai fişek de patladı. iki bin yirmi bire girdik. Vay! Merhabalar, merhabalar, ben geldim. Ne oluyor? Lan! Lan bunlar bana saldırıyor. Benim gitmem gerek. Lan! Ha. Eyvah! Benim kaçmam lazım. Benim kaçmam lazım. Ay şimdi anla... Yıkılıyor lan, arkam yıkılıyor. Çok iyi ama ya, baksanıza. Harbi çok iyi yıkılıyor. Yıkılıyor!
Helal!
Bitirdim mi? <laughs> Sayılıyor mu bu? <laughs> Dur, insan gibi yapacağım. Şöyle yeşile. Sonra bir daha yeşile. Sonra bir daha yeşile. Bunlar geliyor. Kocaman araba geliyor. LOL! Yaptım. Ne oldu? Merhabalar. Merhabalar. Sayın lazerler, ben geldim. Yanlış anlamayın, dilenci değilim. Soymayacağım sizi. Banka soymuyoruz sonuçta. Bu kadar lazere ne gerek var? Banka mı soyuyoruz ya? Ne, ne yapacağım? Hmm, şuraya at, şuraya atlayabilirim bence. Yok. Buradan deneyeceğiz. Ve şurada ne yapacağımı bilmiyorum. Eyvah, o çok zor. O çok... Bu, bu, ya, bu yalan be. Baksana. Bunda, ne yapacağım lan? Nasıl yapacağım onu? İmkansız gibime geliyor. Ama yapacağız. Deneyeceğiz. Şöyle aralardan... Arasından geçiyorum. Lazere değmiyorum. Lazere değmişim gibi beni öldürmeye karar veriyor bu oyun. Neden? Sensin lan lazer. Aa, bak oturdum. Alt tarafı kolum yok. Kalk ayağa ya. Ne yapacaksın oğlum kolunu? Tamam. Bu sefer oldu bu. Aa, yapıyordum lan galiba. Galiba yapıyordum bak şimdi. Şöyle yapıyoruz. Galiba bunu yapamayacağım ben. Böyle küçük bir şey hissettim. Şöyle denesem. Böyle checkpoint'e kadar uçabilir miyim acaba? Bak şimdi. Kafam çarpıyor ya. Adam kafayı kapatmış. O yüzden kafam çarpıyor oraya. Yoksa ben yapardım bunu ha. Ben bunun hilesini fena yapardım. Aha. Yapıyordum da ha. Bak şimdi. Hadi lan. Lan gel lan şurası lan, geldim oğlum lan. Oğlum harbi geldim ya. Geldim şurası hadi. Dur şimdi buradan değil şuradan atlayacağım. Bak burası daha temiz. Bu yol daha temiz. Bak şimdi, bak şimdi. Ya o bir, bir, bir adım yüksekte olmuş. O yüzden uçamıyorum oradan. Aa, akıllı çocukmuş bunu yapan kişi. Aa, niye öldüm orada? Hadi lan. İşte bu! Yeah! Ro! <laughs> Yaptım. Tamam, çok iyiydim, çok iyiydim. Burada da galiba aynı şeyi yapmak zorunda kalacağım. Bu ne? Bu ne?
Bu, bu ne ya? Hocam harbi ayıp ediyorsunuz ha. Bak şimdi, bak şimdi. Hiç korkmayın sevgili seyirciler. Hiç korkmayın. Yaşama asıl. Her zaman yaşaması asılacaksınız. Bu galiba bu galiba imkansız bir harita olabilir.
Ben şu an bunun imkansız olduğunu düşünüyorum.
Baksana şuna ya. Bu harbi imkansız ya. Şöyle yandan böyle Minecraft'taki gibi atlamaya çalışıyorum. Yok. İstemiyor. Oyun izin vermiyor. Bak şimdi bak. Yandan atlayacağım ama böyle mükemmel atlayacağım ve yine de öldürüyor beni bu oyun. Bu oyun benim bu oyunu bu, bu haritaya geçmemi istemiyor bence. Diğer taraftan atlasam. Aa, diğer taraf. Diğer taraftan şov yaparız bak şimdi. Ha. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu tarz oyunları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Eğer bu sene içerisinde yirmi milyon abone olmazsa kanalı kapatıyorum. <gasps> Beni Instagram'da takip edebilirsiniz. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye. Bye. Ama derviş gibi bye bye dedim. Nasıldı ama? <laughs>